Yok kapalı, hala kapalı ya. Bir şey geldi başına.
Kızım kötüyü çağırma ya. Koca çocuk yani. Kafası bozuldu. Trip atıyor aklınca.
Tamam sağ olun Tolga Bey. Yok iki marinaya da sorduk. Gitmemiş ikisine de.
Restorana da uğramamış değil mi?
Yok yavrum, iki kere sordum.
Yok, polisi mi arasak, ne yapsak?
Ya kızım belirli bir saat geçmeden bakmaz ki onlar. Sen de biliyorsun.
Ne yapalım? Bir hastaneleri dolaşalım. Nerede bu çocuk ya?
Anne.
Ne?
Altay sabah kursa giderken bir arabaya binip gitmiş.
Ne arabası ya? Zorla mı bindirmişler?
Hayır, kendisi istemiş. Hatta arkadaşı görmüş, ona da kimseye söyleme diye tembih etmiş.
İçeride biri var. Ben kapıyı kilitlemiştim.
Dur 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 Özlem dur, ne yapıyorsun? Çıplak el girilir mi? Belinde silah milah yok mu senin?
Oğlum bir dur, bir zevzeklik etme ya. Banyoda. Sen kapıyı aç. Ben içeri dalacağım. Kimsin lan sen? Altay.
Ben şunu alayım da. Hasan hoş geldin.
Ya selam.
İçerideyim ben.
Of Altay ya. Altay yavrum, senin burada ne işin var ya? Ha? Sen nasıl geldin buraya tek başına oğlum ya?
Geldim işte.
Kapıyı nasıl açtın?
Geçen gelişimde anahtarından yaptırdım.
Ya nasıl böyle habersiz habersiz geliyorsun ya? Ya başına bir şey gelseydi Altay? Allah aşkına. Sen bu uçağa, otobüse nasıl biniyorsun tek başına? Anlayamıyorum ki ben.
Ya arabayla geldim. Uygulaması var. Para verip geliyorsun işte.
Annenin haberi var mı?
Ben seninle yaşamak istiyorum baba.
Altay abuk sabuk konuşuyorsun Altay ya.
Ya hep annemin suçu, tamam mı? O istemiyor seni. Hem bana sordu mu nerede kimle yaşamak istiyorsun diye.
Altaycığım, annenle ilgili konuşurken büyük harf kullanmıyoruz, tamam mı? Daha saygılı. Ben şimdi anneni arayacağım. Kafayı yemiştir annen. Durumu izah edeceğim. Sen de tatlı tatlı özür dileyeceksin annenden. Anlaştık mı? Okey mi?
Ya bir kere de beni dinleyin ya. Neden kalamıyorsun bizim yanımızda? Çünkü kovdu seni. Aranızı düzeltmek istiyordun, ikna edemedin. Sana söyletti boşanmak istediğinizi baba. Yalan mı? O yüzden döndün İstanbul'a.
Yavrum ne alakası var ya? O öyle bir şey değil.
Nasıl o zaman baba, söylesene.
Ya ver şu telefonu, ver.
Ben karakola gidiyorum.
Ben de geliyorum o zaman.
Ya gideyim anahtarı alayım, arabayla gidelim.
Ay yarabbim ha.
Ana sizi bırakırım, dur.
Selim, Altay yok.
Altay burada Canan.
Yok diyorum ya. Kayıp bir arabaya binmiş gitmiş bir yerlere.
Canan, Canancığım, Canan beni bir dinler misin? Altay burada şu anda, İstanbul'da, benim yanımda.
Ne İstanbul'u ya?
Ya Selim'in yanında mıymış İstanbul'da?
Bari sevgiline kaçsaydın deli manyak. Bu kaça kaça babasına kaçmış.
Salak şey mahvetti bizi ya.
Bir telefona versene sen. Şunu bir ver konuşayım.
Al.
Dönmüyorum. Babamla kalacağım ben.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ne diyor?
Babamda kalacağım diyor.
Altay ya sen ne yaptığının farkında mısın? Ne hale soktun kadını?
Selim. Bak doğru düzgün konuşsun benimle. Ne demek babamda kalacağım ya? Hemen geri getir onu. Gelmiyorsanız ben gelip alacağım.
Canan tamam, bir sakin olun. Allah aşkına bir sakin olun. Şimdi şöyle yapacağız. Biz şimdi yola çıkıyoruz. 4-5 saate oradayız. Tamam, merak edecek bir şey yok. Altay uyudun mu? Hı. Dönünce annenden özür dileyeceksin, tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Niye özür diliyorum? Babamla yaşamak istediğim için mi?
Altaycığım bunları konuştuk ama yani o özür dilenecek. Tamam mı Altaycığım? Tamam, gittiğimizde o özür dilenecek.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Oh, şahane bir hayatım var ya. Mükemmel bir hayatım var.
Hah geldi asi gençlik.
Emel'cim hadi biz gidelim.
Bence de gidin enişteciğim. Çünkü burada çok kötü şeyler olacak, gidin. Bir dinleyelim önce. Dinleyelim. Dinleyelim anne, o da bizim üstümüze çıksın.
Al sen hiç bekleme.
Hoş geldin savcım.
Hoş bulduk.
Adamım ne yaptın sen ya?
Şu ablanla annem bir hıncını alsın, yarın bir postada ben geçeceğim üstünden.
Hakkı.
Sana da tekrar merhaba Selim.
Hadi canım. Hadi. Savcım bir şeye ihtiyaç olursa.
Eyvallah, eyvallah Metin, sağ ol. Gel. Geç. Hadi geç bakalım. Evet. Altay hatasının farkına vardı. Şimdi birkaç şey söyleyecek. Değil mi Altaycığım?
Altay. Altaycığım.
Annem senden bir özür bekliyor Altay, farkındasın değil mi?
Yağmur.
Ya polisi aradık biz, polisi. Bizi ne hale soktuğunun farkında mısın? Ya endişelendik, korktuk. Sen de artık şunu savunmayı da bırak. Kocaman kazık kadar adam oldu. Öğrensin özür dilemeyi. Düşüncesiz.
Evet abla, koca kazık oldum. Aptal da değilim. Madem annem boşanmaya karar verdi, ben babamla yaşamak istiyorum bundan sonra.
Hayda Altaycığım, biz yolda ne konuştuk ya? Niye böyle yapıyorsun şimdi?
Ya bilsinler baba.
Sen iyice çığırından çıktın ha.
İstanbul'a gittiğinde de onunla yaşayacağım ben.
Hadi ya. Eşek gibi döneceksin evine.
Babamın evi de benim evim. Bunca yıl annemle yaşadım. Bundan sonra da babamla yaşayacağım ben. Sen annemle yaşa.
Benim bununla bir alakam yok.
Babamın suçu değil. Ben istiyorum.
Altaycığım anlayamıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Biz ne konuşuyoruz burada, ne konuşuyorsun ya? Allah Allah. Benle kalmak nereden çıktı? Öyle bir şey olamaz. Birlikte kalamayız yani. Annen ne diyorsa o. Onu dinleyeceksin, bu kadar.
Ya niye yaşayamıyorum ya? Akgün abi seninle yaşıyor.
Allah Allah.
Sen tam dayaklıksın ha.
Sen de kışkırtma ama şunu.
Yeter ya, yeter! Yeter! Artık birbirimizi yemeyelim ne olur. Ben anladım seni. Çok kızgınsın bana. İstemiyorsun beni. Babanla mı kalmak istiyorsun? Tamam kal. Kal babanla kal.
Anne ne yapıyorsun?
Bu gecelik. Sonra hep beraber bu konuyu tekrar bir konuşacağız, tamam mı? Sadece şu tartışma bir bitsin artık ne olur. Sizde çarşaf marşaf yoktur doğru düzgün, ben getiriyorum.
Ulan az daha kaçıyordum. Az daha sıyrılıyordum buradan.